Türk futbolunda yapı var mı?
Efendim?
Yapı.
Türk futbolunda uzun yıllardır var.
Ne kadar uzun yıllardır? Ne zaman?
Yani bizim zamanımızda da vardı yapı.
Fenerbahçe peki yapıdan yararlandı mı abi?
Nasıl bir şeydi o?
Mesela bir sene söyle bana, sana söyleyeyim ben.
Hayır. Ben var demedim.
Genel anlamda.
Benim zamanımdan beri, ben biliyorum, hissediyorum bunu. Benim zamanımdan beri bize karşı zaman zaman şiddeti değişmekle beraber bir yapı vardır.
Aleyhine Fenerbahçe'nin.
Tabii ki keşke lehine olsa.
Peki Hakan Bey, 20 sene Galatasaray'ı Kadıköy'de yendiğiniz zaman bu yapı sizin lehinize çalıştı mı?
Peki bu yapı Galatasaray'ın lehine mi peki?
Ben orada çok hakem hatalarıyla maç kaybettiğini gördüm Galatasaray'ın.
Doğrudur, olmuştur hatalar, hakem hataları olmuştur ama şimdi bazı istatistikler okudum ben.
Çok oldu ama.
Hatalara baktığınız zaman sıralamışlar. Vardı, siz daha iyi biliyorsunuz onu. Eğer bu hatalar yapılmasaydı kim birinci, ikinci oluyordu falan bakıyorum ben işte Beşiktaş bayağı yukarıda. Sonra biz geliyoruz. Gene ikinci durumdayız galiba. Galatasaray üçüncü, dördüncü gözüküyor. Var bunun araştırmalarını yapanlar var.
Hakan Bey, o istatistiği kimin yaptığına da bağlı.
Tabii yani
Sen yaparsan farklı, ben yaparsam farklı, Atakan yaparsa farklı olur o istatistik.
şimdi bu yapı dediğin hikaye de tamam mı? Bu yapı, malum yapıları biliyoruz zaten bunlar hani temizlendi, temizlenmeye çalışılıyor. Ama ben Galatasaray'ın tamam mı? Eskiden beri çok iyi lobicilik yapma kabiliyetini. Bakın lobicilik kötü bir şey değildir. Keşke biz de yapabilsek onu.
Bütün dünyada var.
Evet, biz de yapabilsek. Yani mesela şöyle söyleyeyim sana. Diyelim ki bir Galatasaraylı bir teknokrat, bürokrat veya işte adı neyse hukukçu mesela federasyondaysa tamam mı? Onun bünyesinden de oraya gitmişse hep ilişkileri iyi olmuştur. Sizden mesela giden futbolcular, giden teknik adamlara bakın. Hep siz iyi ilişkileri koruyabildiniz, bunu becerebildiniz. Bizden, ya ben yönetici gidince benden kötü oluyorlar. Bak ben yönetici benden gidince kötü oluyorlar. Bizden giden bir adam bir takımın hocası olsun, bize karşı iyi oynuyor adam, tamam mı? Haklı olarak, çünkü ben Fenerbahçeliyim ama diyor ben yarın bir gün belki Fener'e gelirim. Ben Fener'i yenersem kendimi götürürüm. Tamam mı? Biz adama kızıyoruz mesela. Şimdi Galatasaray'dan giden adamlara bak. Gönül bağını hiçbir zaman koparmadılar. Bu Galatasaray'ın başarısıdır. Hiç koparmadılar.
%100 katılıyorum size. Onu çok iyi yapıyor.
Ama sonuç üzerinde tesir etmiyor olumlu yönde.
Çünkü niyedir bu? Niye biliyor musun bu? Çünkü bu o sevgiyi siz devam ettirebiliyorsunuz. O kabiliyetiniz var. Biz bizden ayrılanlarla iyi ayrılamıyoruz. Yani bizim o kabiliyetimiz yok. Sizin lobicilik anlamda da yetenekleriniz fazla. Bak keşke bizde olsa diyorum ben. O yüzden her zaman siz bizden bu konuda birkaç adım öndesiniz. Bu ayıp değil bak, bunu sakın ya biz kullanıyoruz falan kullanıyor öyle değil.
Ben öyle algılamıyorum zaten.
Ha, adamlar gerçekten çünkü yani o liseden gelen de işte hukukçuları var değil mi?
Siz farklı bir şey söylüyorsunuz şu anda. Tabii.
Galatasaray Üniversitesi var, o var, bu var. Çok başarılılar bu konuda. Bizim eksiğimiz var. Şimdi yapının içinde neler var?
Kulüp aklı var.
Zaten yapı elle tutabilsek bir tane vuracağız. Elle tutamıyorsun. Ne yapıyorsun? Hissediyorsun. Hissettiğin önemli şimdi. Hava kaç derece diyor? 5. Hissedilen 0 diyor. Ya çok üşüyorum 5 gibi değil diyorsun. Çünkü hissedilen 0. Bizim de hissettiğimiz bu işte. Yapı bu. İlle